Atlas Üniversitesi. Üniversitemiz de zaten malumunuz tabii ki yeni kurulan üniversitelerimizden bir tanesi. Fakat tıp altyapısı güçlü, hastaneler altyapısı güçlü olan bir üniversitemiz. Fakat tabii o alanda sadece kalmayıp tematikleşmeden farklı alanlarda da kendisini bu ülkeye hizmete adamış ve gerçekten de bu alanda da Türkiye'ye çok büyük hizmetler yapmış hocalarımızın kurduğu vakıflarla ve onun üzerine inşa edilmiş bir üniversiteden konuşacağız inşallah. Efendim tabii iki konuğumuz var. Konuklarımızdan bir tanesi Profesör Doktor Ramazan Yaman hocamız. Mühendislik Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi dekanımız. Bir de yine aynı şekilde Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Şükrü Aynacıoğlu hocamız var. Ve hocamız aynı zamanda da farmakoloji alanında kendisi tıp fakültesi hocalarından. Hocalarımızla biraz Atlas Üniversitesi'ni ve aynı zamanda da kendi bölümlerini, fakültelerini konuşmaya, programlarını konuşmaya gayret edeceğiz. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi yayınlar.
Ramazan hocamızla şöyle biraz başlayalım arzu ederiz. Hocamız da müsaade ederse.
Tabii, estağfurullah.
Kıymetli hocam, şöyle tabii Atlas Üniversitesi etrafta artık sokaklarda her yerde çok fazlaca reklamını da gördüğümüz, gençlerin bu anlamda da araştırdığı yeni üniversitelerimizden bir tanesi.
Doğru.
Bu vesileyle biraz böyle üniversitemizi tanıyalım mı? Yani nasıl kuruldu, ne amaçla kuruldu, vizyonu, misyonu, bu anlamda işte projeksiyonu nedir?
Tabii kısaca ben paylaşmaya çalışayım.
Biraz, evet.
Ancak şu var tabii ki bu üniversite yeni bir üniversite olmasına rağmen 20 yıllık bir altyapıyla geliyor karşımıza.
Evet.
Çünkü tıp konusunda ya da hekimlik konusunda ya da işte hastane konusunda çok büyük deneyime sahip. 20 yıllık bir hastane grubunun sunduğu bir üniversite.
Kesinlikle.
2018'de kuruluyor üniversite fakat 2 yıl öğrenci almadan bekliyoruz. Çünkü gerçekten de hani her şey hazır olsun, her şey tam kıvamına gelsin diye beklendi.
Hı.
Ancak bu sene öğrenci kabul ettik. İşte bu sene öğrencilerimiz bizi tercih ederlerse gelecekler, beraber çalışacağız. Tabii biraz olumlu biraz da olumsuz şeyler gelişti. Özellikle pandemi dönemi bizi biraz sekteye uğrattı gibi geliyor ama öyle değil aslında. Bu bir fırsat.
Belki de çok büyük bir avantaja dönüşecek.
Çok büyük bir fırsat çünkü biliyorsunuz online eğitim ani bir şekilde başladı ve bazı şeylerde bocalamalar da oldu birçok deneyimli üniversitelerde de.
Evet. Kesinlikle.
Tabii biz şimdi diyoruz ki bu zaten bizim önümüzde. Yani biz bu problemi çözmek zorundayız. Zaten bir projelendirilmiş durum vardı. Biz bunu biraz daha canlı ve daha etkin hale getirerek geleceğin üniversitesine hazır başladık. Yani gelecekte de bu böyle devam edecek.
Evet.
Büyük ihtimal online ders artık üniversitenin bir parçası oldu.
Hibrit modellemeler artık yani bunlar bir belki bu pandemi süreci bunu fark ettirdi ama hakikaten uzun yıllar zannediyorum artık bunu çok farklı konuşacağız.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Yani bunu yapan üniversiteler vardı.
Evet.
Uzaktan eğitim fakülteleri vardı ama artık bir zorunluluk oldu. Yani başka bir opsiyon sunulmadı.
Evet.
Ama bir de şu var tabii ki biz yani tıp alanında ve mesleki deneyime ihtiyaç olan bir alanda üniversite kurduk.
Uygulamayı da
Uygulamada kaçınılmaz. Şimdi işte dediğiniz gibi hibrit dediğimiz iki farklı uygulama bir arada. Belki teorik dersler online olacak. Biz bu sene biraz bir avantajlıyız çünkü biz bir ilk defa öğrenci kabul ettiğimiz için kapasitemizin hemen hemen 4'te birini ya da 5'te birini kullanıyoruz.
evet.
Alanlarımız yeni, geniş. O da büyük bir avantaj.
Tabii.
Yani
Bu 4-5 yılda tamamlanacağı için bu kapasite
tabii yani çünkü şu anda biz sosyal mesafe falan rahatlıkla sağlıyoruz. Öğrencilerimiz büyük bir ihtimal bize geldiklerinde online ders değil de yani örgün eğitimi sağlayabileceğiz.
eyvallah. 4 metrekare kuralını
O büyük bir avantaj.
evet.
Laboratuvarlarımız falan da buna göre planladı zaten, hazırlığımız da. Yani her türlü duruma göre planımız hazır. O şekilde bakıyoruz. Yani bu bizim için bir fırsattı esasında. Bu hani öngörü değil de içine biraz hani mesafeli bir şekilde yaklaştığımızı görmek çünkü bir kısım üniversite içinde bulduk. Yani eğitim derken hadi online yapın dendi ama şu anda biz biliyoruz ki online de yapabiliriz, örgün de yapabiliriz.
Evet.
Bir kısmı örgün de olabilir, bir kısmı online de olabilir. Ve biz şimdi artık buna hazırız. Yani o anlamda netiz. Tabii bazı şeylerimiz oldu. Mesela küçük ufak tefek şeyler oldu. Biraz biz de durduk çünkü biraz inşaatımız vardı.
Eyvallah. Tabii, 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 tabii.
Mesela bir iki sosyal alanımız var. Onlar henüz bitmedi. Bazen belki ziyaret edenler de görebilirler. Mesela spor sahamız çok net olarak ortaya çıkmadı ama eğitim alanına ihtiyaç duyduğumuz laboratuvarlar ve sınıflar konusunda hazırız. Öğrencilerimiz bu konuda gerçekten hani gelip görebilirler, gelip ziyaret edip anlayabilirler durumumuzu.
Eyvallah. Evet.
Bu konuda rahat.
Evet. Yani o spor alanları falan onlar çok kısa sürede telafi edilebilecek şeyler ama tabii ki muhakkak onlar hayatın ve bir kampüs hayatının bir parçası netice itibariyle ama değil mi hocam?
Tabii ki olmazsa olmaz şeyler değil ama tabii olduğu da güzel olacak. Yani o da bu önemli bir boyutu. Tabii ki sosyal yaşamın, üniversite yaşamının ama biraz da hani şöyle bakıyorsunuz şimdi esas önemli olan ne? Sınıf ve uygulama alanları.
Kesinlikle.
Ha, onlarda bir problem varsa zaten onların öbürklerinin pek kıymeti kalmıyor veriyor.
Değil mi hocam?
Ha, zaten biliyorsunuz uzaktan eğitim ve işte internet altyapısı, teknoloji altyapısı da en son duruma göre mesela klimalar çok önemliydi şimdi. Hatta merkezi klimalar yerine split dediğimiz ayrı klimalar çok önemliydi.
Hı-hı.
Biz mesela bunlara göre tasarladık odalarımızı, ofislerimizi, sınıflarımızı. Bu büyük bir avantaj. Merkezi klimada biliyorsunuz virüsün dağılması söz konusu ama bunlar bizim için bir fırsat oldu.
Evet, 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 evet. Kirli hava, temiz hava meselesi falan.
Yani ayrı havaların gelmesi çok büyük bir avantaj oldu.
Eyvallah. Evet.
Tabii bir de şu var, hani geleceğin üniversite dediğinizde gerçekten hani gelecekte ne olmak istiyoruz ya da üniversitelerde ne bekleniyor? Bizim yani belki de diğer konuklarımız da aynı şeyleri paylaştılar.
Evet.
Sektör diyor ki biz uygulama yapabilen insanlar bekliyoruz.
Değil mi hocam?
Tabii en kritik şeylerden birisi bu. Yani bitirdiğinde okulu biz de eğitmek zorunda kalıyoruz diyoruz.
Evet.
Ve belki de bizim işte üniversite yoluna çıkılmasının hani ne diyelim Medicine hastanenin üniversite yoluna çıkmasının en önemli yolu.
Evet.
Biz gelip burada eğitim yapacağımıza biz üniversiteyi buraya getirelim ya da üniversiteyle entegre olalım. Artık 20 yıllık tecrübeyi kendi üniversitemizi, evet.
Kendi arzu ettiğimiz elemanı istediğimiz gibi yetiştirelim mantığı.
Yani 20 yıllık bir deneyimin üniversite tabelası eksikti. Şimdi onun üniversite tabelası oldu. O önemli bir şeydi. Şu anda işte Bizim özellikle diş hekimliği fakültemizdeki dekan hocamızın şöyle bir iddiası var. Bizim öğrencimiz buradan bitirdiği anda tedaviye başlayabilir diyor.
Oo.
Hemen bu kadar iddialı.
Evet.
Tabii tıp fakültesi de yine ona binaen o da çok iddialı.
Tabii.
Çünkü zaten hastane hazır, stajlar ve şeyler hazır. Şimdi ben kendi boyutuma geleyim.
Eyvallah.
Mühendislik fakültesi, mühendislik ve doğa bilimleri. Tabii bunu ortaya koyduğumuzda mühendislik ve doğa bilimleri biraz Sağlık Üniversitesi'nin içinde biraz yani ek gibi kalıyor ama öyle değil.
Tabii.
Şu anda biliyoruz ki işte pandemi döneminde şunu gördük. İki tane önemli şey var. Bir, sağlığınız iyi olacak. İki, internetiniz ve enerji altyapınız iyi olacak.
Değil mi hocam?
Geri kalanı çözülüyor. Bir de tabii kargolarınız gelip giderse yürüyor.
Evet.
Şimdi biliyorsunuz artık hemen hemen her cihaz, her ekipman bir bilgisayar altyapısına sahip ve teknoloji altyapısına sahip. Bu olmadan teşhis yapma, tedavi yapma şansımız olmuyor. O zaman dediler ki o zaman biz mühendislik fakültesine ihtiyacımız var. Biz ondan dolayı bu mühendislik fakültesini kurduk ve bu sene de bilgisayar mühendisliğiyle başlıyoruz.
Tabii ki. Yani birbirleriyle ayrılmaz bütünlük içinde olan şeyler bunlar değil mi hocam yani?
Tabii ki. Tabii iki kanatlı bir kuş gibi düşünün.
Tabii ki. Tabii.
Ancak o zaman uçabiliyorsunuz, fonksiyonlarınızı yerinize getirebiliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bu bakış açısıyla yani Geleceğin Üniversitesi'nin adımlarını attık ve iddialıyız. Gerçekten de iddialıyız. Türkiye'de öne çıkan üniversitelerden olmayı hedefliyoruz. Dünyada öne çıkan üniversitelerden olmayı hedefliyoruz. Bu bizim hedefimiz. Tabii bunu başaracak bir ekibimiz de var. Şimdi bakın da 2018'de kurulmuş. Bu sene öğrenci alan bir üniversite. Ama en gençlerinden biriyiz biz ama 30 yıllık, 30 ve üzerindeki tecrübeye sahibiz.
Tabii o bir ona onu otomatik olarak oraya aktaran
Tabii. Tabii o tecrübe de otomatik olarak hem hastane ve diğer teknoloji tecrübesi geliyor, hem de hoca deneyim tecrübesi geliyor. İkisi beraber entegre olmuş vaziyette genç fakat tecrübeli bir üniversite karşınızdayız.
eyvallah.
Umarım beraber çalıştığımız gençler de bize onların hedeflediği yolu gösterme, onlarla beraber geleceği inşa etme şansı verirler.
İnşallah. Yani bu tabii ki hocam hakikaten bazen şey vardır ya böyle bu hani yeni kurulan bir üniversitede oranın kuruluşunu görmek, takip etmek adeta bir bebek büyütmek gibi yani.
Çok keyifli bir şey.
Mesela ben onun o heyecanını sizin üzerinizde hissediyorum. Yani gerçekten böyle onunla bir an evvel o öğrencileriniz gelsin ve onlarla birlikte bir hemhal olup bu yeni yapının içerisinde onlarla bir yol yürümek gerçekten bambaşka bir şey.
Bekliyoruz. Tabii.
Yani ben bazen hani yıllarca ayakta durmuş kurumların içerisinde de çalıştım. Bazen de o bir kurumun kurulma aşamasında da yer aldım. İkisinin arasında sorarsanız o yeni kurduğumuz yerdeki zevk bir bambaşkaydı yani.
Şimdi düşünüyorsunuz, eksikleri görüyorsunuz, tecrübeniz bunu sunuyor.
Evet. Tabii ki. Evet.
Şimdi diyorsunuz işte fırsat değiştirme fırsatı, şimdi işte fırsat yapma fırsatı.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar bizim için çok önemli fırsatlar.
Evet.
İnşallah bıraktığımız eserle, ortaya koyduğumuz eserle gençlerimiz daha iyi yerlere taşır, ülkemizi, dünyayı geleceğe taşırlar. Ve biz iddialıyız yani o konuda rahatlıkla söylüyoruz.
İnşallah.
Umarım ülkemiz için, bizler için bir sıkıntı olmadan çok güzel bir şekilde kanalize edip onları güzel yerlere getiririz hep beraber.
İnşallah. İnşallah hocam. Biraz da Şükrü hocamla bir şey yapalım.
Tabii ki, ne demek?
Biraz onu konuşalım.
<laughs> Tabii.
Ondan sonra da inşallah yine böyle zaman el verdiği ölçüde hocam size de sorularımız olacak. Olmaya devam edecek.
Hocamız tabii bir yandan meslek yüksekokulu müdürüsünüz ve farmakoloji alanında da tıp alanında da yine hocasınız.
Evet. Evet.
Burada hocam tabii Türkiye'nin en büyük problemlerinden, en büyük meselelerinden bir tanesi bu ara eleman meselesi, ara eleman mı, aranan eleman mı meselesi.
Evet. Evet, ikisi de. <laughs>
Dolayısıyla mesela şimdi gidiyorsunuz, sahaya gidiyorsunuz, bakıyorsunuz sahadaki insanlar diyor ki ya benim işçi ihtiyacım var. O işçi bulamamaktan yakınıyor.
Evet.
Öbürü de diyor ki ben iş bulamıyorum.
Evet.
Şimdi bu iş bulamayan kitleyle ki bunların bazıları da üniversite okumuş, işte meslek lisesi okumuş, efendim 2 yıllık bitirmiş, hatta 4 yıllık bitirmiş.
Evet.
Şimdi biri bu taraftan yakınıyor, öbürü öbür taraftan yakınıyor. Bizim burada işte Atlas Üniversitesi burada bir felsefeyle mutlaka yola çıktı, çıkıyor ve dolayısıyla bu iki birleşmez noktayı birleştirmede ne gibi bir iddiayla, ne gibi farklılık ortaya koyarak ilerlemeyi düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Şimdi tabii sağlık alanı, evet, 10 tane program açıyoruz bu sene.
Ve ne tür programlarınız var tabii, bunlar da önemli. Evet.
Ve
Program da az değil yani, yeni başlamayla az da değil.
evet, 40'ar öğrenci alacağız. Yani toplamda 400 öğrenci hedefliyoruz. İşte ağız diş sağlığı, ameliyathane hizmetleri, anestezi, dezenfeksiyon ve sterilizasyon, bu yeni. Koronadan sonra gündeme geldi.
Günün de çok, evet, çok güzel.
Böyle bir programımız var.
Günü yakalamak açısından güzel olmuş hocam.
Evet, diş protez teknolojisi, diyaliz, fizyoterapi, ilk ve acil yardım, optisyenlik ve tıbbi görüntüleme. Şimdi bütün bunlar öğrencilere eğitimleri süresince hastanede de bir fiil uygulama yapacakları için çok önemli ve boş kalacaklarını hiç sanmıyorum.
Uygulama yapma imkanı.
Yani
Zaten sağlık alanı Türkiye'de herhalde hocam yani daha 10-15 sene her türlü mezunu kaldıracak bir potansiyelde.
çok rahat. Tabii tabii.
Çünkü yeni açılan hastanelerin her birine baktığınızda 1000 yataklı, işte 1200 yataklı devasa hastaneler, yeni yeni özelliğini yaptığı hastaneler var.
Tabii. Evet.
Yani hep sürekli büyüyoruz yani bu anlamda.
Evet.
Yani yetmiyoruz.
Evet. Evet. Yani işte bu çocuklar mesela birinci yılın sonunda 6 hafta bir de zorunlu yaz stajı görecekler. Ve işte hastanemiz hazır, Medisin Hastanesi.
Evet. Evet, evet.
Yani hem uygulamayı hastanemizde yapabilecekler, hem teorik derslerini kampüste alacaklar.
Evet.
Sosyal etkinlikleri dolayısıyla tam teşekküllü olmuş olacak.
Teşekkürler olmuş olacak. <clears throat> Burada estağfurullah.
Ve ben bir katkı yapmak istedim.
Lütfen, lütfen, lütfen buyurun hocam.
Şimdi bizler hani üniversitemiz araştırmaya yönelik olacak. İşte diyelim ki iyi bir araştırma üniversitesi, iyi daha çok yani nicelikten daha çok niteliğe doğru odaklanacağız falan. Biz kendi içimizde bu soruyu da sorduk. Dedik yani meslek yüksek okulları genellikle hani sahaya insan yetiştiriyorlar. Böyle birçok üniversitede hani marka olmuş üniversitede bu okullar açılmıyor ya da varsa da kapandı.
Tabii. Evet.
Belki fark etmişsinizdir bunda.
Evet, evet.
Fakat bizim şöyle bir iddiamız var. Gerçekten de bize yetişmiş beceri sahibi insanlara ihtiyacımız var. Bu sektörün, bu alanın doldurulması için, doğru bir şekilde doldurulması için. Onun için biz dedik ki bu da bir bizim vazifemiz.
Kesinlikle.
Bu meslek okulunda bu kaliteli insanları da yetiştirelim. Yani o boşluğu da görerek Gerçekten ihtiyaç olan, yani bu zaten seçilmiş alanlar.
Kesinlikle.
Bunlar da
Seçilmiş alan.
Tabii tabii tabii.
evet yani çok önemli bir fonksiyonu yerine getiriyor.
Tabii. Tabii.
Hani ya işte öğrenci gelsin de sayı olsun gibi bir kaygımız yok.
Yani gerçekten ihtiyaç olan alanlarda ve mesela bir de tabii az önce hocam çok güzel söyledi, hani işte bu dezenfektanla ilgili.
İhtiyaç olduğu için. Evet, aynen öyle.
Yani mesela bu günceli yakalamak da son derece önemli. Çünkü insan değişiyor, dünya değişiyor, toplum değişiyor ve dolayısıyla bunun getirdiği bir takım yeni durumlar var ve bu çok hızlı oluyor bir de. Yani önceden asırlar süren değişimler bugün haftalarla ve birkaç yıllarla sari olarak ortaya çıkıyor.
Haftalarla geliyor da. Evet.
O vesileyle tıptaki gelişmeler, zaten bu yapay zekalar değil mi hocam?
Tabii.
Robotik cerrahiler falan, bunlar bütün bunların işin içine girdiği bir tabloda herhalde mutlaka buna dönük de bir altyapının oluşması gerekiyor. Bu özellikle Türkiye'de hocam son dönemde sağlık sektöründe ortaya çıkan ve dünyada da kendisinden söz ettiren bu yeni gelişmeyi siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani Atlas Üniversitesi mutlaka bu gerçeğin de farkında ve buna dönük de planları vardır muhtemelen.
Tabii.
Çünkü sağlık turizmi diye bir artık çok ciddi bir şey gelişiyor.
Tabii yani zaten Medicine hastanelerinin o tecrübesi var.
Evet.
Yani yurt dışından hasta kabulü ve yani tedavi süreçlerini yapıyor ve yani gerçekten de başarılı hastanelerimizden birisi.
Evet. Evet, zaten hastane olarak var. Evet. Fakat bunu üniversite eğitimine ve aktarması ve orada da bu uluslararasılığı başarması ve o çok zengin yapıyı.
Yani zaten tabii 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 ki. Tabii hem uluslararası öğrenci boyutuyla hem de işte araştırma boyutuyla bunu yapacağız. Ve hatta bizim şöyle bir programımız var. Uluslararası değişim programımız var. Tabii bu az belki diğer konuklarımızda da bahsetti. Erasmus'un dışında bir değişim programı.
Hmm.
Bizim Atlas Grad diye bir programımız olacak.
Hmm.
Özellikle Amerika gibi, Kore gibi, Japonya gibi ve Çin gibi ülkelerle değişim programları. Ama değişim programlarımızda bir tek öğrencilerimiz işte gidip orada sosyalleşme ve hatta işte bazı şeyler ötesinde bir araştırma grubuna entegre edecek şekilde planlıyoruz.
Hmm.
Yani her öğrencimiz bunu muhakkak bir öğrenim hayatta bir 5 haftalık gibi süreçte gidecek. Oradaki organizasyon aracıyla gidip o araştırma grubuna entegre olacak. Yani orada araştırma nasıl yapılıyor, kimler nasıl yapıyor, hangi laboratuvarla çalışıyor. Öyle bir hedefimiz var. Bunun zaten ziyaretlerde detaylarıyla açıklıyoruz.
Çok güzel. Evet.
Yani bu kıymetli bir şey çünkü hani dünyayı görmek. Hele hele eğer tabii bu <clears throat> pandemi süreci falan gidip de yani bitip de işte dolaşım başladığında zaten net olarak ortaya koyacağız bunu.
Değil mi hocam? Evet. Zaten hocam burada aslında dediğiniz gibi yani bir üniversiteyi üniversite yapan şey bir kampüs hayatı ve kültür sosyolojisi, kültür psikolojisi, yani bütün öğrencilerin orada, yani ilk yılınızdan itibaren yabancı uyruklu öğrenci kabulüne de başlayacaksınız değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Bununla ilgili de herhalde çalışmalarınız devam ediyor.
Yabancı öğrenci kontenjanımız da var. Tabii, tabii. Yani o konuda gerçekten de bizi yani bir entegre dediğimiz gibi yani bizim hedefimiz nicelikten çok nitelik ve hedef oluşturmak.
Evet.
Yani gerçekten bir çizgi oluşturup onun etrafında ondan fazla sapmadan ama tabii geniş de bakmak gerekiyor bazı alanlara. Yani çok dar bakarsanız da sıkıntı ama çok dağılırsınız da sıkıntı.
Kesinlikle. Tabii.
İşte onu optimize edip en iyi şekilde ilerletmek istiyoruz.
Evet. Belli noktalara odaklanmak.
Tabii, tabii.
Yani mesela bir de tıp dediğiniz şey, yani mesela işte özellikle mühendislik ve tıp artık disiplinler arası çalışmalara son derece önem arz ettiren bir alan.
Bu geniş çapta, bu geniş perspektifte holistik, bütüncül bakışlara ihtiyacı olan ki hocam mesela tıptan da hocam biliyor yani bir vücut, insan vücudundan bahsediyoruz değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani mesela şimdi gözünü tamir edeyim derken o gözüyle ilgili yaptığınız şeyin o bütünün içinde nerede durduğu meselesi son derece önemli.
Tabii, tabii ki.
Şimdi bunu görmeden bunu kaçırırsanız gözü yapayım derken başka bir taraftan verdiğiniz ilaçla başka tarafı hasara uğratabilirsiniz değil mi hocam?
Evet, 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 tabii.
Şimdi bu bütüncüllük. Şimdi bilim artık bu tarafa doğru bir yandan da ilerliyor, gidiyor.
Evet, evet.
Tıp özellikle daha çok da bu tarafa doğru ilerliyor. Bu boyuttan baktığımızda bir de mesela benim kafamdaki noktada şu var hocam. Yani bu tıp fakültelerinin de özellikle mesela veya üniversitelerin uygulama ve araştırma merkezleri bakımından hem bulundukları bölgeye ve hem ülkelerine karşı sorumlulukları ve bir üniversiteyi kampüsün dışına çıkaracak unsurlar olarak girdiler ve çıktılar bakımından, saha ile entegre olma bakımından.
Hı hı. Evet.
Yani burada da mutlaka uygulama ve araştırma merkezleri kuracaksınız. Değil mi hocam? Bu projeksiyonlarınız var. Bunları hangi alanlarda daha çok eksikler görüyorsunuz ve ne yapacaksınız hocam?
Şimdi şöyle, belki hocam ben biraz heyecanıma kusura bakmasın. Sizler için de, hocam için de şimdi bizim 3 tane laboratuvarımız inşa edildi.
Estağfurullah. Hocam da katkılarını verebilir bu anlamda. Estağfurullah. Evet.
Bunlar ortak kullanım laboratuvarları. Birisi X Labs, birisi Head Labs, birisi de Creative Labs.
Hmm.
Şimdi bu üç laboratuvarın üç farklı fonksiyonu var. Bunlar hem multidisipliner laboratuvar. Mesela Creative Labs daha çok mühendislik ve hekimliği birleştiren. X Labs daha çok işte sosyal bilimleri birleştiren.
Hı.
Head Labs da daha çok tıp konusundaki hem sürekli eğitimi sağlayacak hem de işte koordinasyonu sağlayacak bir laboratuvar ortamı oluşturuyoruz.
Hmm.
Bunlar halihazırda yani aktif edildi ve artık yavaş yavaş bunlar üzerinde kurgulamalarımızı başlıyoruz.
Eyvallah.
Öncemize geldiğimizde hocalarımızla ortak işte çalışmalara başlayacağız. Böyle bir sürecimiz var. Yani bir de tabii bunu ne yapıyoruz? Sürekli eğitim. Yani diyelim ki mezun oldu bir hekim bizden. Ondan sonra bir yeni teknoloji geldi, yeni bir farklılaşma oldu. Onu gelip orada uygulama ya da onun eğitimini alma. Sürekli eğitim de çok önemli artık biliyorsunuz.
Kesinlikle. Ben de bir üniversitenin sürekli eğitim merkezi müdürlüğünü yaptığım için hocam hayat boyu öğrenme meselesi değil mi hocam?
Çünkü çok fazla. Evet. Yani belki şunu söyleyebiliriz. Diplomaların expire date'leri var. Yani ne diyeyim, son kullanım tarihleri var. Eğer onları güncellemezseniz. <clears throat> O çok kritik. Diyoruz ki biz artık bizden mezun olan bizim bir ailenin üyesidir.
Kesinlikle.
Her zaman taze bilgiye, bilgi katkısına da bize hoş geldin diyoruz.
Tabii ki. Zaten mesela şimdi hocam üniversitelerde siz akademisyensiniz, daha iyi biliyorsunuz. Şimdi benim biraz yarım yamalak bir doktoram var ama hocam yani <laughs> şey olarak çünkü bir üniversitede de 9-10 yıldır çalışıyorum.
Ne demek?
Netice itibariyle birçok programın organizasyonunda görevde almış birisi olarak. Şimdi üniversitede eğitim biten bir şey, duran bir şey değil. Dolayısıyla mesela özellikle tıp fakültelerinde biz biliyoruz kongreler değil mi hocam? Yani tıptaki bütün gelişmeleri mesela sertifikasyonlarla devam ettirmek. Yani şimdi o çıkmış yeni teknolojiyi bilmek, öğrenmek, sosyal bilimlerde efendim sempozyumlarla işte aynı şekilde sürekli o günceli yakalama adına hep bir hareket halinde olmanız gerekiyor. Yolda olma hali.
Tabii.
Yani o yolun bir sonu yok.
Aktif, hep aktif, hep canlı tutacaksınız. O zaman başarı geliyor.
Yolda kalma. Değil mi hocam?
Hep de yenilikçi olacaksınız. Yani yeniye doğru tabii.
Evet, yani bir yolda kalma durumunda olmanız gerekiyor yani.
Evet.
Aslında Yani bir akademisyen için herhalde en önemli şey yolda kalmak değil mi hocam?
Evet.
Yolun sonuna ulaşma hedefi değil. Yani çünkü ulaşamayacağına
Yok, evet.
Evet, o yolda devam
göre
Tabii.
sürdürebilmek.
ve ona ne katabildi?
Evet.
O meseleye ne katabildi meselesi herhalde.
Yani sürekli kilometre yol yapacaksınız.
Aynen öyle. Yani zaten bir de şöyle bir şey var ya hocam, hani diyor ki bir ilim adamı hep karanlıkta yürür. Yüzü karanlığa dönüktür ama arka tarafına ışık verir. Yani dolayısıyla bazen hani arkadan gelmenin verdiği avantajlar vardır.
Evet. Evet.
Yani mesela şimdi 100 sene önce yaşamış birisi döneminin bir takım problemlerini görememiş olabilir. Çünkü o çağın içinde yaşadığı için o çağa ait bir projeksiyonu gelişememiş olabilir. Ama biz bugün 100 sene sonrasından oraya baktığımızda ya diyoruz bunu nasıl görememiş falan.
Hı hı.
Yani işte birileri de bize böyle diyecek belki değil mi hocam? Yani bu süreklilik açısından baktığımızda.
Evet, evet. Tabii.
O açıdan bir üniversitenin bu projeksiyonda, bu felsefede insanlar yetiştirmesi noktasında ben dünya ve Türkiye projeksiyonunda hedeflerinizin ne olduğunu da merak ediyorum. Gerçekten hani dünyada nasıl bir projeksiyona oturmak istiyor? Dünyada da mutlaka bir takım açıklar var. Yani bunlar kapatılmış şeyler değil.
Evet.
Kapatılsa bu kadar ilim adamı çalışacak alan nerede bulacak? O açıdan Türkiye'ye ve dünyaya ne vermek istiyor tam olarak? Ne dersiniz ya?
Yani ben tabii sağlık alanında konuşabilirim.
Eyvallah. Muhakkak alanınızla ilgili tabii ki.
Yani sağlık alanında tabii sürekli gelişmeler var. Yani ameliyatlar değişiyor, tedaviler değişiyor. Mesela benim bir projem var. Farmakolog olarak hastanenin içerisinde bir merkez kurup farmakoloji polikliniği kurmak.
Hı hı. Hı.
Yani hastalara ve hekimlere, hemşirelere danışmanlık hizmeti vermek.
Evet.
Çünkü özellikle yoğun bakımda 15-20 farklı ilaç kullanan hastalarımız oluyor.
Ya birbiriyle etkileşimi nasıl olacak değil mi hocam?
Bunların önemli bir bölümü, evet, nasıl etkileşme var, zararı nedir, etkisizleştiriyor mu, etkisini arttırıyor mu?
Birbirinin birbirine zararı, tesiri nedir, ne değildir?
Bütün bunların programları da var hazırda.
Hı hı. Evet.
İşte böyle bir merkezi ilk defa Vakıf Üniversitesi olarak kurmayı hedefliyorum.
Kesinlikle son derece önemli. Dediğiniz gibi hocam artık mesela hastalıklarda da insan mesela geçen de bir yani hocamız bir şeyde söylemişti. Yapay zeka ve tıp üzerine bir konferans vermişti bize de orada söyledi. Yani bir insan bedeninde 22 bin tane hastalık varmış, tanımlanmış.
Doğru, doğru.
Şimdi aynı anda bir insanın vücudunda birkaç tane hastalık oluyor.
Evet.
Onlarca ilaç kullanan insanlar oluyor dediğiniz gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunlar o kadar önemli ki yani.
Çok önemli.
Evet yani bu bütüncüllüğü, bu şeyi az önce bahsettiğim holistiklik biraz belki burada ortaya çıkıyor.
Çok önemli. Evet, evet. Yani bireye özgü ilaç tedavisi diye bir kavram var artık.
Evet. Hmm.
Yani her kişiye aynı dozda ilaç veremezsiniz. Yani genetik yapıya göre de değişkenlik gösteriyor.
Yani diyelim A ilacını ben günde 3 defa kullanıyorsam size belki 2 tanesi yeterli olacak. Genetik yapıdaki farklılıklara bağlı olarak.
Değil mi hocam? Onu ölçebiliyorsunuz değil mi hocam?
Bunları da ölçebiliyoruz, evet.
İşte bu çok önemli. Yani hakikaten son derece önemli. Yani o şimdi bakıyorsunuz bir ilaç dediğiniz gibi yani mesela bende de diyelim işte tiroid var biraz Hashimoto.
Evet.
Şimdi öbür adama verdiği ilaç ona bir problem yapmıyor. Belki bende daha başka türlü bir tesir yapabiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden onun ortaya çıkabilmesi son derece önemli gerçekten.
Tabii. Evet. Ve günümüzde de yapabiliyoruz bunu.
İnşallah. İnşallah. Yani ben çok çok güzel bir noktadan bahsettiniz.
Farmakogenetik diye bir alan çıktı.
İnşallah bunu hakikaten Türkiye'de de biz sizin böyle öncülüklerinizle, ön açıcılıklarınızla bunu başarırız ve insanlar için çok büyük bir hizmet olacak muhakkak.
İnşallah. Evet.
En azından ilaç kullanmak durumunda olan, sürekli kullanmak durumunda olanlar için değil mi hocam?
Yani evet.
Doğru.
Evet.
Peki hocam, yani zamanımız tabii bu anlamda hızlı gidiyor. Böyle birkaç dakikamız var, zaman daralıyor. Muhakkak mesela işte hikaye geliştikçe, hikaye arttıkça, aradan zaman geçtikçe, çoğaldıkça mutlaka konuşulacaklar da çoğalacak.
Yol aldıkça.
Ama hiç kuşku yok ki ben sizin o geçmiş birikiminizin üzerinden sizinle konuşmuş oluyoruz. Ve o yeni öğrencilerinizi bekleme heyecanı üzerinden konuşuyoruz.
Tabii yani bizim işte
Burada burs imkanlarınızı hocam biraz da şöyle açabilir misiniz? Yani öğrenciler sizi tercih ettiğinde böyle onlara ne gibi imkanlar sağlayacaksınız? Yurt imkanları nasıl olacak?
tabii biz biraz hani kampüsümüzden bahsetmek lazım.
Biraz da böyle bunlara değinebilirsek.
Belki bir kısım farkında olmayan gençlerimiz olabilir.
Evet. Muhakkak o açıdan açmakta fayda var.
Şimdi biz İstanbul'un göbeğindeyiz. Yani çok ne diyeyim merkezi bir yerindeyiz.
Eyvallah. Bu bir avantaj.
Yani hani bu kadar bir kampüs alanı özellikle bu tarihlerde bulmak çok zor.
Kesinlikle.
Kağıthane'deyiz ve yani gerçekten de bir vadi kampüsümüz var. Hemen bir derenin kenarında, Kağıthane Deresi'nin kenarında ve geniş bir alan. Gerçekten de geniş. O kadar büyük bir alanı bulmak önemli bir şanstı.
Aynı zamanda Belgrad ormanlarına da yakın. Yani
Tabii yakın,
Evet.
dolayısıyla böyle bir avantaj.
yani her şeye yakın, her şeye yakın.
Yani çok çok.
Yani konaklama imkanlarına bizim doğrudan doğruya bir anlaşmalı yurtlarımız var ama tabii bizim kendimizin doğrudan doğruya bir yurdumuz yok.
Evet. İstanbul'un en gelişmiş alanlarına yakın.
Birçok tabii yani yok, yani evler de çok tabii özel yurtlar falan.
Aslında İstanbul'un genelde artık bir yurt problemi de çok yok hocam. Yani özel yurtlar, evler çok.
Yani bu bir negatiflik değil çünkü çok fazla seyahat etmelerine gerek kalmayacak. Hele hele yakın mesafelerde ev kiralarsa belki toplu taşımayı bile kullanmadan üniversiteye ulaşabilecekler yürüyerek mesela, o imkanlar da var.
Evet, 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 evet.
Şimdi tabii şunu söylemek lazım. Olaylara bakarken hani geleceği planlamak açısından değişikliğe uygun bir yerdeyiz. Yani hem şehrin imkanlarını kullanıyoruz hem kampüs olmanın imkanlarını kullanabileceğiz. O anlamda yani çok yanılmayacaklar bizle çalışmaktan, bizle umduklarını bulabilecekler.
Beraber, evet.
Yani hem o üniversite ortamı olacaklar hem de İstanbul'un sağladığı imkanları bulacaklar. Tabii inşallah yani planladığımız gibi güzel bir ortamda gerçekleşir.
Son bir dakika içindeyiz hocam.
Bilmiyorum.
Böyle hem sizin yeni öğrencilerinize evet, aklınıza bir şey kalmasın.
Benim önemli, önemli bir şeyim var. Gerçekten onu hep söylüyorum. Yani, ben özellikle hep gençlere şunu söylüyorum.
Hem hocamın hem de sizin böyle bir temennilerinizi alıp inşallah. Eyvallah.
Sevdiğiniz işi yapın, severek gelin. Mesleğinizi severek seçin. Yani önemli şey bu.
Değil mi hocam? Yani bir şey zorlayarak olmuyor değil mi hocam?
Gerçekten aynen öyle. Şimdi bazen tabii biz mühendislik fakültesi olduğumuz için bazı aileler hani ben belki de baktığımdan diyorlar ki işte illaki hekim olsun, illaki işte şu olsun falan ama diyorum ki önce sevsinler.
Bravo.
Çünkü ben şunu söylüyorum.
Eşinizden ayrılabiliyorsunuz ama işinizden ayrılma şansınız yok.
Ya.
Yani onun için o verdiğiniz emeği severek verin. Tabii biz biraz hani bilgisayar mühendisliği açısından şu anda fakültemizde o bölüm var. Hayal edin, geleceği hayal edin, kurgulayın ve bunu yapın. Yani o anlamda çok kıymetli.
O çok önemli. O kadar önemli ki hocam. Mesela bazen ailenin dayatmasıyla tıpa gidip de ikinci, üçüncü sınıfta bırakan arkadaşlar biliyoruz.
Bırakan, evet. Ben bunu tabii mühendislik hocası olarak yaşadım.
Yani herkes için değil mi hocam?
Yani ben en az 5-6 tane örnek verebilirim.
Yani. Değil.
3. sınıf tıp fakültesini terk edip gelip farklı mühendislik dallarında okuyan öğrenciler oldu.
Veya sanat dallarına geçiyor.
Tabii ki.
Yani bir insanın ruhunda o olanı yaşaması son derece önemli.
Tabii ki. Ve bir de tabii şunu söyleyeyim. Dünyada artık teknoloji, bilgi ulaşılabiliyor.
Kesinlikle.
Önemli olan farklı hayaller kurabilmek ve bunları gerçekleştirmek adımlar.
Bravo. Analiz, o bilgilerle analiz yapabilmek.
Evet. Evet, evet. O hayali, o düşünceyi planlayıp gerçek hayata taşıyabilmek.
Eyvallah. Evet. Evet. Hocam bir cümleyle de sizden bir şey alıp hocam inşallah programı kapatayım.
Valla ben hocama tabii katılıyorum. İşini sevmesi gerekiyor ama bir de insanı sevmesi gerekiyor.
Tabii hekimlik özellikle.
Bravo. Hekimlikte özellikle.
Özellikle sağlık alanında.
Tabii.
Yani insanı sevmiyorsa, ondan uğraşmayı, ona yardımcı olmayı sevmiyorsa hiç girmesin, bulaşmasın.
Hiç bulaşmasın bu işlere değil mi hocam? <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Sağlığa bulaşmasın.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla orayı temiz bırakmasında fayda var yani.
Evet. <laughs>
İnşallah ama gönülden sizi sevenler ve bu alanda ruhlarınızın örtüşebileceği, beraber öğrenim hayatı yürütmekten mutlu olacağınız öğrencilerle inşallah sizi Allah buluştursun diye dua ediyorum hocam, temenni ediyorum.
Mutlaka. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ve güzel bir yıl diliyorum inşallah her şeyden önce sağlıklı ve güzel bir yıl.
Çok sağ olun. Hepimize.
Efendim bugün de programımızın sonuna geldik. Üç üniversitemizi yakından projeksiyon olarak tanımaya gayret ettik. Efendim Atlas Üniversitesi'ni tanıdık son programımızda da. Çok kıymetli hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın farklı üniversiteleri tanımak üzere tekrar karşınızda olmak üzere hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.